Merhabalar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün yepyeni bir oyunla sizlerle birlikteyiz. Oyunumuzun adı Toptan Kaçış Oyunu. E, ana karakterimiz mavi bir top, gülen yüzle oluşturulmuş. Ve e, kırmızı toplar var oyunumuzda. Kırmızı toplar sürekli hareket halinde ve köşelerde dönen gördüğünüz üzere çarklar var. Ve amacımız ana karakterimizi bu kırmızı toplara ve çarklara karşı korumak. Kırmızı toplara ya da çarklara değersek başlangıçta yüz olan sağlık değişkenimiz gitgide sıfıra ve eksiye e, ilerler ve sıfırın altına düşünce de oyunumuz biter. Yani oyunda amaç ne kadar uzun süre e, ana karakterimizi sağlıklı bir şekilde oyunda tutabiliriz. Şimdi oyunumuzu sıfırdan yapmaya başlayalım. Öncelikle dekorumuzu oluşturalım. Dekorlar bölümüne biraz önce sizlerin de ekranda gördüğü üzere basitçe bir dekor oluşturacağız. Bu dekorumuzda çizgiler var. Çizgide rengimizi siyah seçtik. Çizgi kalınlığını da biraz artıralım. on mesela iyi gibi. Sonra çizgiye tıklıyorum ve sahneme dört tane çizgi çekeceğim. Shift tuşuna basarak çizginizi çekerseniz daha düz çizgi elde edebilirsiniz. Çizgimin çok uzun olmasına gerek yok. Her bir kenarın orta kısmından başlayarak şu şekilde çizgiler çekiyorum. Siz daha farklı bir tasarım da yapabilirsiniz. Benim yaptığım tasarımın aynısını yapmak zorunda değilsiniz. Evet, bu şekilde basitçe bir sahne tasarımı oluşturdum. Şimdi <clears throat> kuklalarımı oluşturmaya geleyim. Kuklalarımda bir istilacı kırmızı top var. Bir e, kırmızı toplardan kaçan mavi topumuz var. Bir de dört köşede çarklar var. Şimdi bunları kendimiz kuklalar bölümünden çizerek oluşturacağız. Burada bu oyunda hazır hiçbir şey yok. Her şeyini kendimiz oluşturuyoruz. Daireyi seçerek rengini kırmızı yapayım. Ve kırmızı topumuzdan başlayalım. Shift tuşuna basarak yine daireyi çizersem dairemin yüz yuvarlak çıktığını görebilirsiniz. Ee, bunun adına kırmızı top diyelim.
Gördüğünüz üzere Türkçe karakter kullanmıyorum. Sizler de e, gerek kukla isimlerinde <clears throat> gerek değişken isimlerinde mümkün mertebe elinizi e, Türkçe karakter kullanmamaya alıştırın. Çünkü gerçek kodlamada Türkçe karakter kullanmıyoruz. Şimdi gelelim ikinci karakterime. İkinci karakterim de mavi toptu. İstediğiniz tonda bir mavi renk seçerek daireyi, gülen yüzü oluşturabilirsiniz. Şu kenarlıkları kırmızı kaldı. Onu da yine ayarlayayım. Şununla aynı renk olsun diye buradan seçim yapıyorum. Şimdi mavi topumuza biz farklı görünsün diye e, gülen yüze benzettik. Sizler de yapabilirsiniz. Bir tarafını beyaz yapalım. Bir tarafını da kırmızı yapalım. İki tane küçük göz çizmeye çalışacağız. Şu şekilde. Sizler daha farklı tasarım yapabilirsiniz arkadaşlar. Çizdiğim bir gözün diğeriyle aynı olması için kopyalayarak ikincisini oluşturdum. Ve bir tane de ağız çizdik mi gülen yüze benzetmiş oluruz. Sizler daha güzel bir çizim yapabilirsiniz. Bu karakterimizin adını da mavi top diyorum. Bunların büyüklüklerini buradan ayarlayabiliriz. Mesela mavi topumuzun büyüklüğü yetmiş olsun. Kırmızı topumun büyüklüğü ise kırk olsun. Bakın şöyle büyüttüğümüzde yani bu hali bile hala büyük sayılabilir. İsterseniz bunu otuz beş yapalım. Kırmızı topumuzu. Çünkü on tane kırmızı top olacak. Belki daha fazla da ekleyebiliriz. Şimdi gelelim son olarak çarklara. Köşede dönen çarklara. Köşede dönen çarkları köşeye e, ana karakterimiz gidip saklanmasın diye yerleştireceğiz. <clears throat> Yine çarkımızı da kırmızı toplarla aynı renk yapıyorum. Çarkımızda dikkat etmeniz gereken bir husus var. Çarkınızın e, tam güzel dönmesi için şu ortada görünen artı ile şurada görünen artıyı üst üste getirirseniz döndüreceğiz çünkü o çarkları. E, şey yanlış dönme ya da kayma e, olmaz. Bu şekilde bu artıları üst üste getirirseniz e, şeyi döndürdüğümüzde, e, çarkı döndürdüğümüzde e, tam olarak net olarak döndüğünü görebilirsiniz. Orta noktadan döndüğünü görebilirsiniz. Şimdi çarkımızı, bu yuvarlağımızı çarka benzetmek için bu defa renk bölümünden beyazı seçiyorum. Bakın ikisini de beyaza getiriyorum. Ve şuradan kareyi seçiyorum.
Şöyle bir çarka benzetmeye çalışıyorum. Dediğim gibi sizler <clears throat> daha güzelini yapabilirsiniz. Çoğaltarak aynı büyüklükte olmasına gayret gösteriyorum. Evet, bu şekilde bir çark yaptım. Şu aralara da beyaz çizgi ekleyerek çarka benzetmeye çalışıyorum. Dediğim gibi siz bu tasarımları istediğiniz gibi yapabilirsiniz. Şu ortaya da bir delik açayım. Evet. Bu şekilde bir çarkımızı tamamladık. Bir tane çark yaptıktan sonra diğerlerini çoğaltarak kullanacağız. Çark yazdım bunun adına da. Şu köşeye yerleştireyim. Birazdan kodlamaya başladığımızda <clears throat> çarkımızı döndüreceğiz. Şimdi tasarımlarımız hazır. Gelelim hemen hızlıca kodlamaya başlayalım. Dilerseniz önce mavi topu kodlayalım. Sonra çarkı kodlayalım. Sonra da kırmızı topu kodlayalım. Şimdi mavi topumuza e, yaptırmak istediğimiz şey e, yön tuşlarıyla bu e, karakterimizi, mavi topu yöneteceğiz, yönlendireceğiz. Onun için olaylar yeşil bayrağa tıklandığında ilk olarak nerede sahneye çıkmasını istiyorum? sıfıra sıfır, yani tam merkezde. X ve Y sıfır konumuna git diyorum. Bakın yeşil bayrağa bastığımızda tam merkezden e, oyuna başlamasını istiyorum. Sonra yine olaylar <clears throat> boşluk tuşuna basılınca tuşumuzun içerisinde yukarı, aşağı, sağ ve sol ok tuşları bakın burada. Klavye üzerinde bulunan yön tuşları bunlar. Bunlarla karakterimizi yönlendireceğiz. Yukarı ok tuşuna basıldığında ne olmasını istiyorum? Karakterimin yukarı doğru gitmesini istiyorum. Bir karakterin yukarı aşağı yönlü hareketini daha önceki derslerimizde de söylemiştik. Y değeriyle yapıyoruz. Y değeri bakın yanında da gösterdiği üzere yukarı aşağı bir ok işareti var. Eğer yukarı gitmesini istiyorsam Y'yi arttıracağım. Aşağı doğru gitmesini istiyorsam Y değerini azaltacağım. Bunun için hareket bölümüne geliyorum ve Y konumunu on değiştir isimli kodu kullanıyorum. Şimdi bunu üzerine sağ tıklayarak çoğalt diyorum. Bu defa aşağı ok. Aşağı okta Y konumunu ne yapmam lazım? Azaltmam lazım. Bunun için de on yerine eksi on diyorum. Buradaki eksiği unutmayın.
Yine olaylardan bu defa sağ ok tuşuna basılınca, sağ ok tuşuna basılınca da bir nesnenin yataydaki hareketi x değeriyle ilgilidir. Eğer sağa doğru gitmesini istiyorsam x'i artırmalıyım. Sola doğru gitmesini istiyorsam x'i azaltmalıyım. Bunun için hareket menüsüne geliyorum ve x konumunu sağ ok tuşuna basılınca on değiştir. Artı on. Bunun da üzerine sağ tıklayarak çoğaltıyorum. Sol ok tuşuna basılınca bu defa x konumunu eksi on değiştir diyorum. Hemen deneyelim bu kodlarımızı. Yukarı, aşağı, sola ve sağ. Gördüğünüz üzere kodlarımız sağlam bir şekilde çalışıyor. <clears throat> Şimdi gelelim çarklarımıza. Çarklardan bir tanesini kodladıktan sonra kopyalayıp dört köşeye yerleştireceğiz. Çarkımızı seçiyoruz. Olaylar menüsüne geliyorum. Yeşil bayrağı tıklatıp oyunu başlattığımızda çarkımın nerede harekete başlamasını istiyorum? Bulunduğu bu köşede. Onun için X, Y şu konuma git diyorum ve bakıyorum iki yüz on sekize yüz elli altı konumu, yani şu an bulunduğu yer. Buraya gitsin ve sonra ne yapsın? Dönsün. Sadece bir defa mı? Hayır, sürekli dönsün. O zaman sürekli tekrarların içerisine hareket menüsünden şu kadar derece dön diyorum. İsterseniz sola da döndürebilirsiniz, fark etmez. on beş derece, on derece, kaç derece döndürmek istiyorsak tıkladığımızda çarkımızın bu şekilde dönmesini sağlıyor bu kod. <clears throat> Peki bitti mi bu şekilde? Hayır. Kırmızı toplar gibi mavi topumun kırmızı çarka da değdiğinde sağlığının azalmasını istiyorum. Bunu yapabilmem için değişkenler menüsünden öncelikle sağlık isminde, buna farklı bir şey de diyebilirsiniz, can da diyebilirsiniz. Sağlık isminde bir değişken tanımlıyorum ben. <clears throat> Ve ne diyeceğim? Eğer, bakın bunu çarka yazıyoruz. Eğer algılama menüsünden neye değerse, mavi topa değerse, ney değerse? Çarkımız. Çarkımız mavi topa değerse ne olmasını istiyorum? Değişkenler bölümünden gelip sağlığının azalmasını istiyorum. Eksi bir kadar sağlığı değdiği sürece, bakın sürekli kodun içine onun içine yerleştiriyoruz. Değdiği sürece sağlığı eksi bir kadar azaltacağız. <clears throat> Şimdi bakıyorum. Bu kodum tamam. Bu kodumla ilgili yazacağım başka bir şey yoksa çarklarımı çoğaltabilirim. Sağ tıklayıp kopyasını çıkart diyorum. Bu ikinci çarkım. Tekrar yapıyorum. Üçüncü çark ve dördüncü çark. Şimdi bu çarklardan her birini bir köşeye yerleştireceğim.
Bu çarkı buraya yerleştirdik. Şu sağlığı biraz ileri alalım. Şimdi çarklarımızı köşelere yerleştirdik. Döndüreceğiz. Bundan önce yapmamız gereken bir şey var. Nedir? Bu çarkların konumunu değiştirmek. Yoksa hepsi gelir bunun üstünde döner. Şimdi ikinci çarkı seçiyorum. Bakın konum menüsü nerede ikinci çarkım? iki yüz on yediye eksi yüz elli üç. Bakın burada bu konumu değiştirmem gerekiyor. Şimdi üçüncü çarkıma da <clears throat> aynı şekilde konumuna bakarak, bakın üçüncü çarkım da eksi iki yüz on sekize eksi yüz elli sekizdeymiş. Eksi iki yüz on sekiz eksi yüz elli sekiz konumu. Dördüncü çarkım da eksi iki yüz yirmi bire yüz elli dokuz konumundaymış. Şimdi bunları, bu değişiklikleri yaptıktan sonra yeşil bayrağa bastığımda dört çarkımın da döndüğünü görebilirsiniz. Ben çarkları üstün körü koydum. Siz isterseniz X, Y değerlerini dengeli bir şekilde dağıtabilirsiniz. Şimdi gelelim kırmızı topumuza. Kırmızı topumuzun ne olmasını istiyoruz? Sürekli hareket etmesini, sağa sola çarpmasını ve çarpınca da sekerek dönmesini istiyoruz. Şimdi yeşil bayrağı tıkladığımda öncelikle harekete nereden başlasın kırmızı toplarımız? Rastgele bir konumdan. Belli olmayan rastgele herhangi bir konumdan başlasın. Sonra hangi yöne dönerek ilk hareketini yapsın? Bunu belirleyelim. doksan derece yönüne dön kodumu alıyorum ve bunun içerisine operatörlerden bir ila on arasında rastgele bir sayı seç kodunu yerleştiriyorum. Ve bu değerleri sıfır ila üç yüz altmış olarak değiştiriyorum. sıfır ile üç yüz altmış arasında rastgele bir sayı seçerek o yöne dönüp hareketine devam etsin. <clears throat> Sonrasında ne dedik? Sürekli hareket etsin. O zaman sürekli tekrarla kodumu alıyorum ve içerisine hareket bloğundan dört adım git yazıyorum. Bu değeri değiştirebilirsiniz. Daha hızlı ya da daha yavaş yapabilirsiniz. dört adım gitsin. Kenara gelince ne yapsın? Kenara geldiyse de seksin. Klasik bir kodumuz. Ve şimdi çalıştıralım. Bakın topumuz hareket ediyor. Sadece kenara gelince sekiyor. Şimdi bunun devamında ne diyeceğiz? Bu siyah çubuklara değerse de seksin. Bu kırmızı çarklara ya da diğer kırmızı toplara değerse de seksin. Ya da mavi topumuza değerse de ne olsun onu belirleyeceğiz. Bu üç seçeneği. Öncelikle kontrol menüsünden eğer kodunu alıyorum.
Eğer algılamaya geliyorum. Şu renge değerse, hangi renge değerse hemen buradan renk seçimi yapıyorum. Şu en alttaki işareti seçip buradan hangi rengi seçmem gerekiyorsa bizzat gelip o rengi seçiyorum. Siyah rengine değerse. Kırmızı toplar siyah renge değerse ne olmasını istiyorum? Yine herhangi bir yöne doğru sekmesini istiyorum. O zaman şu kodu kopyalayıp bana lazım olan şu kısmını alıyorum ve buraya yerleştiriyorum. Bakın artık bu kodu yerleştirdikten sonra kırmızı topum siyah çubuklara değince sekiyor. <clears throat> Şimdi ikinci olarak bu eğeri yine çoğaltarak burada bunu yaparken eğerlerin iç içe geçmemesine dikkat edin. Bu birinci eğer, bu da ikinci eğer kodu. Şimdi burada bu defa rengi değiştiriyorum. Kırmızı renge değerse, hem çarklar hem diğer kırmızı renkler için kırmızı renge değerse de yine bu kod geçerli. Herhangi bir yöne dönüp hareketine devam etsin. Bundan sonra üçüncü olarak ise yine bir eğer kodu alacağım. Ama bu defa renk değil, mavi topumu seçeceğim. Burada algılamadan en üstte fare imlecine değiyor mu kodunun içinde mavi topu seçiyorum. Mavi topa değerse ne olsun? Sağlığımız azalsın. O zaman değişkenlerden geliyorum. Sağlık değişkenini eksi bir kadar azalt diyorum. Bunu kime yazdık? Kırmızı topa yazdık. Dikkat edin. Kırmızı topumuz mavi topa değerse sağlığımızı azaltsın. Bu oyunda bu kırmızı topları ve çarkları e, kanser hücresi gibi görebilirsiniz ya da düşman askeri gibi görebilirsiniz. Bu şekilde ana karakterimize zarar veren bir nesne. Şimdi mavi topumuza değince bir de ses çıkarsın. Sesler bölümüne geliyorum. Siz bir ses de herhangi bir sesi özel olarak seçip de yapabilirsiniz. Ben pop sesini çalmasını istiyorum. Bakın bu şekilde değdiğinde pop sesini çalsın ki ben onun e, ana karakterime temas ettiğini hissedip ana karakterimi, yani mavi topu kaçırabileyim. Keza bu kodu çarklara da yazmamız gerekebilir. Çarka da, çarklara da değince pop kodunu çalsın. İkinci çark, üçüncü çark ve dördüncü çark. Evet. Şimdi kırmızı topumuzda ne kaldı? Hemen bir kontrol edelim.
dört adım ilerliyor. Siyah renge değerse, kırmızı renge değerse ve mavi topa değerse olacakları yazdık. Şimdi eksiğimiz süre. Süre diye bir değişken tanımlamalıyız. Ve tanımlamadı, tanımlayacağımız bu değişkeni, e, bu süreyi başlatmalıyız. Bir değişken oluştur bölümünden <clears throat> süre diyorum ve süreyi de şuraya yerleştirelim. Şimdi süremiz ve sağlığımızla ilgili bazı kodları dekorlar bölümüne yazacağız. Bakın bu yazacağımız kodları dekorlar bölümüne yazıyorum. Dikkat edin. Olaylar yeşil bayrağa tıklandığında öncelikle ne olsun? Değişkenlere geliyorum. Sağlık başlangıçta yüz olsun. Dileyen bunu farklı bir değer olarak da belirleyebilir. Ve süre de başlangıçta sıfır olsun. Sıfırdan başlayarak ilerlesin. Şimdi ne olursa oyun bitecek. Sağlığımız sıfır ya da sıfırın altına düşerse oyunumuz bitecek. O zaman diyeceğiz ki eğer değişkenlerden sağlık operatörlere geliyorum. Küçüktür kaç olursa birden küçük olursa sıfır ve sıfırın altı olursa. Ne olsun böyle olursa? Tabii bunu sürekli tekrarların içerisine koymamız gerekiyor. Devamlı bu kontrolü yapması için. Sağlığımız küçüktür bir olur ise ne yap? Oyunu durdur. Evet, geliyorum. Kontrol menüsünde tümünü durdur kodumuzla oyunumuzu bu şekilde bitireceğiz. Tabii burada isterseniz e, ikinci bir sahne oluşturup oyun bitti vesaire yazabilirsiniz. Ya da e, oyun bittiğinde bir oyun bitti müziği çaldırabilirsiniz. Ya da buradaki mavi topumuzu, gülen yüzü, üzülen yüze çevirebilirsiniz. Bunlar tamamen size kalmış. Şimdi kodlarımızı yazdığımıza göre kırmızı toplarımızı çoğaltabiliriz. Kırmızı toplarımızı ben on tane yapacağım. Siz istediğiniz kadar çoğaltabilirsiniz. Eğer on tane ile oyunu bitirmek çok kolay oluyorsa artırabilirsiniz ya da çok zor oluyorsa azaltabilirsiniz. Şimdi on tane kırmızı topu çoğalttım. Bunlara ayrı ayrı kod yazmama artık gerek yok. Çünkü kodlarıyla birlikte çoğalıyor fark ederseniz. Onun için kırmızı topları başlangıçta çoğaltmadık ki her birine ayrı ayrı kod yazmakla ya da kodları kopyalamakla uğraşmayalım. Şimdi oyunu, oyunumuzu bir test edelim. Yeşil bayrağı bastım. Kırmızı Kırmızı toplarım hareketlenmeye başladı. Kaçmaya çalışıyorum. Saklanmaya çalışıyorum. Evet. Yalnız burada bir hatamız var. Hemen hatayı düzeltelim. Şimdi bir oyunu yazmak kadar o oyunda eksiklerinizi, hatalarınızı görüp düzeltmek de önemli. Burada süre diye bir değişken tanımladık ama süreyi ilerletmedik. Hemen şuraya süreyi ilerletecek kodlarımızı yazalım. Süre ne olunca ilerleyecek? Bir saniye geçince. O zaman diyeceğiz ki bir saniye bekle ve süre değişkenini bir değiştir, bir arttır. Bunu nereye koyacağım? Sürekli tekrarların içerisine koyacağım. Bakın şuraya. Bir saniye bekle, süreyi bir kadar değiştir. Hemen kontrol ediyorum. Şu an sürem çalışıyor mu? Çalışıyor. Evet. E, oyunları yazdıktan ya da kodladıktan sonra test etmek önemli bu açıdan. Çünkü eksiklerimiz, hatalarımız, hatalı çalışan kodlarımız varsa bunları tespit edip hatalarımızı gidermek önemli. Tekrar bir oyunu test edeyim. Evet, yirmi bir saniye. Oyunumuzu bu şekilde test ettik. Oyunumuzla ilgili siz de benzerini yapın. Bir hata, bir eksik görürseniz yorumlara yazabilirsiniz. Ya da hocam şu şekilde yapsaydık daha iyi olurdu, oyun daha eğlenceli bir hale gelirdi dediğiniz bir nokta varsa onları yorumlar kısmında yazabilirsiniz. Bu yorumlarınızı dikkate alarak biz de oyunumuzu daha iyi bir hale getirebiliriz. <clears throat> Bu arada oyunu yazdıktan sonra oynayın. altmış saniyeyi geçen olursa da yine yoruma yazmasını rica edeceğim. Bir oyunla daha <clears throat> Scratch programında sona geldik. Hepinizin şimdiden eline emeğine sağlık. Hepinize kolay gelsin diyorum. Başka bir videoda görüşmek üzere.